Diyarbakır Kayapınar'da belediye başkanı seçilen ağabeyimiz. Tamam seçilsin, ne var bunda? Bu ağabeyimiz kaldırımın üzerinde bir seyyar satıcı tezgahında seyyar satıcılık yapıyor. Diyarbakır İl Yönetiminde doksan dört belediye seçimleri gelince Kayapınar'dan aday yapılıyor. doksan dörtte Kayapınar Refah Partisi alıyor. Bu seyyar satıcılık yapan ağabeyimiz Kayapınar Belediye Başkanı oluyor. Peki buraya kadar her şey normal. doksan dokuz seçimlerinde belediyeyi kaybediyoruz. Belediye başkanlığından bu abimiz düştükten sonra bir de bakıyorlar ki tekrardan aynı kaldırımda, aynı seyyar satıcı tezgahının başında seyyar satıcılık yapmaya devam ediyor. Şimdi asıl muazzam sonuç burada. Neden? Ya şimdiki belediye başkanlarına, şimdiki siyasetçilere, şimdiki devlet adamlarına baktığınız zaman o Kayapınar Belediye Başkanımızla, o rahmetli ağabeyimizle kıyasladığınız zaman kıyaslayabilmeniz mümkün mü? Bu olayı şimdi genç nesile, Z kuşağına anlatsanız buna inanmakta zorluk çeker, bunu kamera şakası zanneder. Diyarbakır'ın üç yüz bin dört yüz bin nüfuslu bir merkez ilçe belediyesinde başkanlık yapıyor beş sene ve kendi menfaatine bir kuruş bile almadan, aktarmadan tekrardan belediyeyi kaybettiği zaman seyyar satıcılığa devam ediyor. E şimdikilerin sekreterleri, cep telefonunu taşıyanlar, arabasını kullananlar, ofis boyları, ofis elemanları trilyonluk jiplere binerken böyle bir örneğin milli görüş ruhunu, milli görüş zihniyetini, milli görüş gömleğinin ne mana ifade ettiğini göstermesi bakımından çok büyük öneme haizdir de onun için anlatıyorum. Yine milli görüş ruhunun ne olduğunu anlatması bakımından bir örnek de doksan dört belediye seçimlerinden sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni Refah Partisi kazandıktan sonra Düzce'den, Bolu'dan, Gerede'den ve İstanbul'un ilçelerinden gençlik kollarımızın, Refah Partisi teşkilatlarının seferber olup İstanbul'un sokaklarındaki çöpleri toplaması. Bu aynen elli dördüncü hükümetteki dar gelirlinin gelir seviyesini arttırılmasında olduğu gibi bu da dünyada eşine örneğine rastlanılmayacak bir olaydır. Halka hizmet, hakka hizmet anlayışının en önemli bir yansımasıdır.